Dereceye giren öğrencilere ödülleri takdim edildi. Bu yıl 3.sü düzenlenen Okullar Arası Müzik Yarışması ve Okullar Arası Halk Oyunları Yarışması ödül töreni, Çorlu Ünal Baysan Kültür Merkezi'nde gerçekleşti.
6-7 Mayıs tarihinde yapılan müzik yarışmasına ilkokul, ortaokul, lise öğrencilerimizden oluşan toplam 16 grup 88 öğrenci katılım sağlamıştır. Halk oyunları yarışmasında ise ilkokul ve ortaokul öğrencilerimizden oluşan toplam 4 ekibin katılımı sağlanmıştır. Öğrencilerimize akademik başarının yanında kültürümüzü aktarmak, öğrencilerimizi Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli kapsamında disiplinler arası bileşenlerle işbirliğiyle sosyal, duygusal becerilerinin ve iletişimin gelişmesine, sosyal farkındalık becerilerini artırmak maksadıyla düzenlemiş olduğumuz programda her bir öğrencimizin okul ortamında öğrendiği bilgileri sahnede, sosyal bir ortamda paylaşmasına imkan sunan bir program gerçekleştirdik.
Bizler gençliğe yalnızca yarının teminatı gözüyle bakmıyoruz. Gençlerimizi bugünün öznesi ve aynı zamanda şehrimizin de sesi olarak görüyoruz. İşte bu festivalde bunun en güzel örneklerinden biri. Çorlu'da yetişen her genç özgüveniyle, yeteneğiyle, kültürümüze bağlılığıyla geleceğimizi aydınlatıyor. Sanatla büyüyen, sporla gelişen, kültürle yoğrulan bir gençlik bence bizim aslında en büyük gücümüz ve en sağlam da umudumuz.
Bizler devlet olarak Gençlik Spor Bakanlığımız biliyorsunuz genel yetenek tarama testleri uyguluyorlar. İlkokul 3. sınıfların arasında sportif olarak yetenekli öğrencilerimizi çıkartıyoruz. İLSEM'de, Halk Eğitim Merkezimizde, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün kapsamında gençlerimizi yeteneklerine göre eğitiyoruz. Onlara çeşitli kurslar veriyoruz. Eskiye nazaran biraz daha iyiyiz. Sonuçlarını da alıyoruz. Geçtiğimiz ay içerisinde bir öğrencimiz, tarama testlerinden çıkan bir öğrencimiz Türkiye şampiyonu oldu, Avrupa şampiyonu oldu. Onları da inşallah çok daha artarak göreceğiz.
Bugün sen çok gençsin yavrum, hayat ümit neşe dolu, mutlu günler vaat ediyor sana yıllar ömür boyu. Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Doğarken ağladıysan bu son olsun. Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın aman. Ha ha İçine at bir çiçeği, biraz çörek otu katasın ama ha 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 ha. Aşık, işte tam burada karşındayım. Yaşını tut elimden, ya da bir daha söz etme özlemekten.
İzmir'in kavakları dökülür yaprakları. Bize de derler çakıcı yar fidan boylum, yakarız konakları.